Anadolu R T V ve Günaydın Kayseri gazetesi olarak ölüm haberlerini sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugün Kayseri'de beş kişi hayata veda etti. Ömer Demetoğlu Kadir Utku Koçak vefat etti. Koçak, Ağırnas mezarlığında toprağa verildi. Kocatepe mahallesinde ikamet eden Rıfat Ayşe kızı Nigar Başkurt vefat etti. Başkurt Taşlıburun üçüncü Kapı mezarlığında toprağa verildi. Hunat mahallesinde ikamet eden Mehmet Hamide kızı Ümüs Yılmaz vefat etti. Yılmaz eski mezarlıkta toprağa verildi. Alparslan mahallesinde ikamet eden Osman Hürmetoğlu Zeki Küçük Katırcı vefat etti. Küçük Katırcı eski mezarlıkta defnedildi. Boğaziçi mahallesinde ikamet eden Emine Demir vefat etti. Anadolu R T V ve Günaydın Kayseri gazetesi olarak merhum ve merhumeler Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.